Merhaba sevgili dostlar. Yeni bir programla karşınızdayız. Cemalettin Taşcı ile birlikte. Bugün gene koronavirüsün etkileri ve sonrası dünya ile ilgili değerlendirmelerin bir parçasını daha sürdüreceğiz. Ama daha da biraz güncel konularla bunu bağlantılı ve ilişkisini kurarak yapacağız. Şimdi biz önceki programlarda gücün giderek halka doğru yöneleceğini, otoriterlerin azalacağını, otoriterleşmenin azalacağını konuşmuştuk. Ama hem Türkiye'deki örneklerden yola çıkarak baktığımızda hem de dünyadaki kimi örneklere baktığımızda sanki tersi bir gelişme var gibi gözüküyor. Otoriterleşme eğilimi ve uygulamaları, sadece eğilimde değil, uygulamaları giderek artıyor. Bu aldatıcı bir durum mu yoksa kalıcı bir hal alabilir mi?
Yani şimdi bir kere zaten otorite ne, otoriterleşmek ne, bunların üzerine konuşmamız gerektiğini düşünüyorum ayrıca. Ama ben hani şu anda dünyada otoriterleşmenin arttığına yönelik tespitlerin nelere yaslandığına baktığım zaman genel olarak eğer eksikse benim kanaatim bunu tamamlaman gerekiyor. Genel olarak kullanılan argümanlar şunlar: işte orada Orban, burada Erdoğan, orada Putin, burada Trump seçiliyor. Bunlar seçiliyorlar yani dolayısıyla da işte demek ki bir otoriterleşme eğilimi var diye bakılıyor.
Evet. Ama sadece seçim değil, seçimin de ötesinde bugüne kadar alışık olmadığımız yönetimde diğerlerine hiç imkan tanımayan, alan tanımayan, bütün alanı kaplayan ve bütün kararları tek başına veren, kararını hiç kimseyle paylaşmayan bir yönelişi de var aynı zamanda.
Tamam yani ama bu yöneliş, evet, bu yöneliş ama yani sonuçta nerede var?
Seçim artı bu var.
Yani yönetim kademesinde var. Yani Erdoğan'da var, Trump'ta var, Orban'da var, Putin'de var yani değil mi?
Evet, tabii yönetimlerde var.
Sonuçta
Netanyahu da var hatta İsrail'de sayarsak.
tamam yani yönetimler eskisine kıyasla daha otoriter tutumlar takınabiliyorlar ve bu da genel olarak da bu tutum takınmalarını işte seçimden aldıkları meşruiyete yaslıyorlar. Dolayısıyla dünyada bir otoriterleşme eğilimi var diye bir fotoğraf çekiliyor. Yani bu anlık bir fotoğraf. Şimdi ama evet, şimdi ben bugün de yazdım kendi blogumda.
Doğru. Şu anı gösteriyor.
Sonuçta Trump seçildiği zaman bu kaygılar üretiliyor iken birçok yerde dedim ve birçok kere tartıştım ki yani sonuçta evet Trump seçildi. Daha önce de Obama seçildi. Ve Obama'nın seçilmesi, Obama'nın tarzı, Obama'nın yönetimi Amerika'da sonuçta Trump'ı seçecek olan kitlelerin enerjilerinin artmasına yol açmış. Ve şimdi de Trump'ın seçimi, Trump'ın tarzı, Trump'ın temsil ettiği değerler nelerse bunların karşısındaki enerjiyi yükseltecek, onu besleyecek. Şimdi gördüğümüz tablo, ben kendi hesabıma, tabii insanlar herkes gibi ben de dünyayı seçici algılarız ve işte kendimizi teyit edecek olan şeyleri ön plana çıkarırız. Ama benim gördüğüm tablo, Amerika'da şu anda oluyor olanlar Aslında bu Trump'ın seçilmiş olması yüzünden enerjisi yükselmiş. Yani alarma geçmiş. Ya bir dakika ne oluyoruz diyen insanlarda yükselen enerjinin ürünleri bugün Amerika'da olanlar. Yani ne olmuş olmuş? Çok özetle söyleyecek olursam Trump seçilmiş. Birileri alarma geçmiş ve değişmişler. Bu birileri derken 3-5 kişiden, 3-500 kişiden söz etmiyorum. Milyonlarca insan Trump'ın seçilmesi yüzünden daha önceki zihinsel konforları ya da işte duygusal konforları bozulmuş. Kendilerini güncellemek zorunda kalmışlar. Olaya el koyma ihtiyacı hissedecek hale gelmişler ve bugün Amerika sokaklarında bir siyahinin polis tarafından öldürülmesinin arkasından sokağa dökülenlerin %65'i beyaz. Bunlardaki enerji yükselmesini ben önemsiyorum. Biz şimdi fotoğrafa baktığımız zaman ya da dünyaya baktığımız zaman Erdoğan'a, Putin'e, Orban'a, Trump'a bakabiliriz, Netanyahu'ya bakabiliriz, Johnson'a bakabiliriz ama bir yandan da yığınlara bakabiliriz. Ben tarihi bu yığınlardaki değişimin yazdığına inanan, yani ben sonuçta hayatımda hiç Marksist olmadım ama yani Marksizmin bir yığın kavramını son derece saygıdeğer buluyorum. Tarihi toplumlar yazar. Tarihi Erdoğan yazmaz yani. Toplumlar yazar. Toplumlardaki değişim çok mühim bir şeydir. Ve öyle kolay ve lineer olarak, doğrusal olarak, çizgisel olarak gitmez. Yani
Ama şimdi şöyle bir farklılık var gibi. Orada bir enerji birikmesi var toplumda, doğru. Ama bu sefer yönetim o enerji birikmesine saygı göstermek yerine o biriken enerjiyi bölüp parçalamak, bir kuvvete dönüşmesini, hele hele kendisini aşağı indirecek bir kuvvete dönüşmesini engellemek için her yola başvurabiliyor. Bu bugüne kadar o toplumların alışık olmadığı yöntemler de içeriyor.
evet, bunun da yol açtığı başka birikimler var. O birikimleri önemsiyorum. Şimdi geçen programda Twitter'ın tutumunu eleştirirken sen haklı içinde demiş idin ki ama yani bazı kesimler var, zayıflar. Yani bunların korunması, kollanması gerekmiyor mu? Tam bu kelimelerle değil ama bunu demiştin. Şimdi
Yani birilerinin organize olup bir başkalarının dövmesine niye izin versin o platformlar demiştim, evet.
bu pozitif ayrımcılık son dönemde giderek yaygınlaşan bir tutum. Zayıf olanların lehine bir tutum almak. Ben şimdi son derece basit bir şey sorayım. Kadınlar bundan 100 yıl öncesine göre çok güçlüler. Bugünkü güçleri kendilerine uygulanan pozitif ayrımcılık sayesinde mi oldu? Yoktu pozitif ayrımcılık.
Mücadele ederek buraya geldiler.
Evet, yani o mücadeleyi yetmiş olmasalardı bu güce sahip olmayacaklardı. Benim dünyaya bakış açım böyle. Siyahlar bugün Amerika'da görünüyor ki 100 yıl öncekine göre çok daha güçlüler. Olmaları gerektiği kadar güçlüler mi, eşitler mi? Bunları tartışmıyorum. Yani ben sonuçta dünyaya bakarken aslında şöyle bir dünya olsa ne güzel olur falan falan diye bakmıyorum ki. Dünyada olup bitenlerin ne manaya geldiğine bakmaya çalışıyorum.
Ve benim açımdan evet siyahların bundan 100 yıl öncekine göre daha güçlü olmaları kıymetli bir şey. Peki siyahlar bunu pozitif ayrımcılık sayesinde mi elde ettiler? Hayır.
Değil ama bir de şöyle de durum var. Beyazlar da o siyahların hakkının tanınması, onlara saygı gösterilmesi yönünde düne göre daha fazla duyarlı ve harekete geçmiş durumda, aktifler.
Evet. Ama bu siyahların mücadelesi sayesinde gerçekleşti.
Yani onlar da siyahları etkiledi, o noktaya getirdi diyorsun.
Evet. Sonuçta kadınların güçlü olması erkeklerin de bunu kabul etmesi ile oluyor zaten. Ama bu kadınların mücadelesi sayesinde gerçekleşti. Dolayısıyla daha mantıklı bir kadın erkek düzeninin erkekler ve kadınlar tarafından paylaşılabilmesi zayıf olanların mücadelelerinin sonucunda oluştu. Şimdi burada şöyle bir paradoksa karşı karşıyayız biz. Ve ben sittin senedir bununla mücadele ediyorum. Birileri şimdi pozitif ayrımcılık falan falan diye gevezelikler ediyor ve böyle pozitif ayrımcılık, işte politik doğruculuk vesaire bir şeyler yapıyor ve zannediyor ki ya da zannetmemizi istiyor ki kadınlar onların o pozitif ayrımcılığı sayesinde bu pozisyona sahip oldular. Böyle bir şey yok yani. Kadınlar mücadele ettiler. Kendilerinin, kendi pozisyonlarının farkına vardılar. Şimdi birileri onların dövüşerek kazandıklarını onlara lütfediyormuş olmak üzerinden bir siyaset üretiyor. Böyle baktığım zaman iki tür siyaset var. Daha doğrusu siyasette iki tane kamp var. Birisi Trumpgillerin, işte efendime söyleyeyim Erdoğangillerin filan falan ürettiği daha otoriter, giderek imkan buldukça otoriterleşen bir kamp. Ötekisi de bize o otoriter olanlara karşı olmaları üzerinden onlara sempati beslememiz gerektiğini dayatıp duran, herkesin iyiliğini bir tek onların istediğini, bir tek onların düşündüğünü varsaymamızı isteyen bir başka kamp var. Ortada bir de sahipsiz olan milyonlarca, yüz milyonlarca insan var. Yani ne daha otoriter bir şey istiyor, ne de yani benim hakkımı siz savunmayın kardeşim, ben kendim savunurum diyor.
Şimdi Amerika'da bir cumhuriyetçiler var, bir de demokratlar var. Mesela bu son gösterilerde demokratlar başlangıçta çok devre dışı kalmışlardı. Beklenirdi ki demokratlar bu mücadelenin siyasi liderliğini üstlensinler ama hiç öyle olmadı. Tam tersi, kitleler harekete geçtikten sonra demokratlar yavaş yavaş işte biz de sizle beraberiz demeye, onların eyleminin bir parçası olmaya, hatta giderek işte onlara liderlik yapmaya kalkışıyorlar. Aslında Türkiye'de de biraz böyle. Diğer partilere baktığımızda da benzer otoriterlik, aynı yönetim tarzı var. İşte CHP'de mesela aşağıdan gelen kitlelerin görüşleriyle ya da kendi teşkilatının görüşleriyle değil, liderinin görüşlerine göre şekilleniyor. Milliyetçi Hareket Partisi, İYİ Parti'de aşağı yukarı öyle diyebiliriz. HDP'de benzer bir şekilde. O da işte AK Parti'yi model alıyor gibi sanki. Onun değişik varyasyonlarıyla bir benzerini uyguluyorlar.
Tamam. Şimdi ben tekrar tarihi toplumların yazdığını düşündüğümü, bu varsayımla dünyayı okuduğumu hatırlatarak diyeyim ki sonuçta toplumun ana gövdesi, kardeşim benim hakkımı korumak gibi bir yükümlülüğünüz yok. Benim kendi hakkımı korumam için gerekli zeminleri sağlayın, ben kendi hakkımı korurum, kendimi geliştiririm. Piyasayı sağlayın, ben bu piyasada zaten kendim olarak var olduğum zaman bu dünya daha iyi bir dünya olacak diyen geniş yığınlar var. Ama bir yandan da siyaset şöyle davranıyor. Bir kısmı diyor ki sen senin için neyin iyi olduğunu bilmezsin. Ben senin sahip olmadığın, benim sahip olduğum bir takım şeyler sayesinde her nelerse onlar. Ayasofya açılacak mı, açılmayacak mı, işte şu şöyle olacak mı, olmayacak mı, Libya'da şunları yapacak mıyız, Suriye'de böyle mi yap? Bunların hepsini sen bilmezsin, ben bilirim. Doların değerinin...
Ya da Kanal İstanbul'u sen maçı ben mi biliyorum gibi neyse.
Evet yani. Evet ben bilirim yani senin bu konularda bireyin olması gerekmiyor. Sen sadece beni seçeceksin. Bütün yükümlülüğün bundan ibaret. Sen beni seçeceksin. Sonra ben senin için iyi olanı senin adına yapacağım diyen zihni böyle kurulmuş bir otorite ve giderek de imkan bulduğu için otoriterleşen bir kesim var. Bir de ya bak bunlar senin adına böyle kararlar veriyorlar ama seni bunlardan korumak gerekiyor ve ben seni bunlardan korurum. Bunu ancak ben yaparım. Çünkü ben daha iyi bir dünya istiyorum. Daha makul bir dünyanın, daha eşit bir dünyanın, daha adil bir dünyanın neyse yani olumlu bir şeyler. O dünyanın mümkün olduğunu ben biliyorum. Onun formülü de bende var. Sen şimdi onları terk et, benim yanıma gel. Senin adına yapılması gerekenleri ben yapayım, ben onları döveyim diyenler var. Bunların tamamının temel dünya kavrayışı aynı. Demin özetle söylediğim gibi. Yani sen dışarıda dur, sen seyirci ol. Sahnedeki oyuncuların arasından beni seç. Biz sahnedeyiz. Seni de bu sahneye almayacağız diye, ya senin yerin bu sahne değil, sahne bizim diyen birileri var.
Bizden birisini seç. Bizden birisini seç diyor.
Evet. Evet yani hangimiz konuştuğunda alkışlayacağına karar vereceksin. Senin işin bundan ibaret yani. Toplumlar, benim iddiam o ki, görünüyor ki toplumlar bu oyundan bıktılar. Ben bundan 15 yıl kadar önce bir düşünce deneyi üretmiştim. Mesele şöyle bir şeydi. Diyelim ki işte bir seçimden önce her yerden yüz binlerce ya da binlerce bağımsız aday olsun. İnsanlar da eğer bir partiye sahiden sempati duyuyorlarsa gidip o partiye oy versinler. Ama eğer hiçbir parti içlerine sinmiyorsa rastgele o bağımsız adaylardan seçim yapsınlar. Dolayısıyla seçimin sonucunu değiştirecek bir şey değildi benim önerdiğim. Ama şu görünecekti. Partilerin hiçbirisinin Türkiye'de kayda değer bir tabanı yok. Hiçbirisinin yok yani.
Evet.
Sonuçta siyasi partilere oy veriyor olanlar mecburiyetten oy veriyorlar. Ötekisi olmasın diye oy veriyorlar. AKP'ye oy verenlerin kahir ekseriyeti AKP'den memnun değil. CHP'ye oy verenlerin kahir ekseriyeti CHP'den memnun değil. HDP için bu böyle, İYİ Parti için bu böyle, MHP için bu böyle yani. Aslında bunlar hepsi olsa olsa %3'lük, 5'lik kesimlerin gönlünü ısıtıyor ve teknik olarak bakarsak Türkiye'de nüfusun %70'i sahipsiz. Siyaset sahnesinde bir rolü yok yani. Bu durum Türkiye özeline baktığımız zaman neden sürdürülebiliyor peki? Yani sonuçta madem bu kadar zayıf bu siyasi partilerin tabanları, nasıl oluyor da bu oyun sürdürülebiliyor? Türkiye için bu sorunun cevabını vermek çok zor değil. Daha önce konuştuk. Bir siyasi partiler mevzuatı yapmışsın. Bu mevzuat icabı zaten yeni bir siyasi parti kursan, ben bunlardan memnun değilim, yeni bir siyasi parti kuruyorum desen, o parti de zaten bunlara benzeyecek. Yani ne olacak? Şimdi mesela Ali Babacan'ın partisi veya Davutoğlu'nun partisi sonunda nereye doğru gidecek? Oradaki bütün stratejik kararlar, bütün pozisyonlar genel başkan tarafından belirlenir. Yani şimdi şunu tasavvur edebiliyor musun? Ali Babacan'ın partisinin teşkilatları, partinin milletvekili adaylarının belirlenmesinde müessir olacaklar, tayin edici bir güç sahibi olacaklar.
Peki
Bunu tasavvur edebiliyor musun?
başta oluyormuş gibi olur ama sonra giderek herhalde o da mevcutlar gibi aynı şekle dönüşür. Diğer bütün siyasi partiler gibi.
Evet, yani sonuçta bu düzeni kurmuşsa, bu kurulmuş olan düzenin içinde artık siyaset durmadan otorite dediğimiz şeyi yeniden üretmek üzere çalışıp durur yani. Türkiye'de olan şey bu.
Türkiye'de baktığımızda siyasi partiler açısından biri yerine diğerini seçiyoruz ve ona destek partilere büyük oranda az ama mesela Batı'da işte Yunanistan'da Syriza çıktı, İspanya'da, İtalya'da çıktı, Macron Fransa'da bir başka gücün temsilcisi olarak çıkıp geldi. İktidarı devraldı. Gerçi ne kadar işe yaradığı ayrı bir tartışma ama toplum kendi içerisinde mevcutların dışında bir seçenek ortaya çıkartıp iktidara getirebildi. Ama Türkiye'de bu da pek fazla olmuyor gibi gözüküyor. Şu anda sıkışmış gibi gözüküyor ve sanki yeni bir çıkış, yeni bir pencere yokmuş gibi de duruyor.
Evet, Türkiye'de dediğim gibi Türkiye'nin kendi özel şartları itibariyle ekstra bir sıkışmışlık var yani. Bu gidişle çok aşılabilir gibi de görünmüyor kısa vadede bana da. Yani umarım yanılıyorumdur. Fakat beni asıl şaşırtıyor olan dünyadaki sıkışmışlık. Yani bu benim gözlemlerime göre giderek bir nesil çatışması haline iyice çok belirginleşiyor yani nesil çatışması. Ben şimdi hani yine Amerika'ya döneyim. Yani Amerika'da şu anda sokaklardaki insanların çok ağırlıklı bir bölümü gençler. Çok büyük ihtimalle bu gençler bu seçimde yine, yani Kasım'daki seçimde yine sandığa gitmeyecekler ve sandığa gitmedikleri zaman da Trump yine kazanacak.
Ama zaten de onların Trump kazanmış, demokratlar kazanmış, çok da umurunda değil gibi görünüyor yani. Burada şimdi normal şartlarda siyaset denen oyunun, ya bir dakika ben çok taca çıkıyorum, tatmin üretemiyorum, bana duyulan ihtiyaç ortadan kalkıyor diye bir endişe duyup bu sokaklardaki insanların hassasiyetlerine hassas olmaları gerekiyor normal şartlarda ve benim gördüğüm bu konuda çok zayıf ortam. Bunun arkasına yatan işte bir takım demografik meseleler var. Yani ben hani daha önce konuştuk. Biz yaşlanmadık, ölmedik ve kendi ezberlerimizden de vazgeçmiyoruz. Sahayı terk etmiyoruz. Kendi ezberlerimizden de vazgeçmiyoruz. Çocuklar bu yüzden bir çaresizlik içindeler. İşte bu mekanizmaları biz yürütüyoruz. Yani sonuçta evet gençler de girebiliyorlar bir ucundan falan filan ama ancak bizim yaklaşımımıza sahip olduklarını ispatlarlarsa girebiliyorlar. <laughs> Yani o gençlerin arasında
Ama zaten problem de galiba orada değil mi? O gençler nasıl oluyordu? Bu mevcut kurulu yapıyı aşamıyorlar. Niye aşamıyorlar? Pandemi sonrası yeni dünya buna doğru evrilecek mi? Bunlara yeni bir mekanizma, yeni bir çıkış açısı ya da yeni araçlar ellerine verebilecek mi? Ya da onlar bu araçları kendileri var edebilecekler mi?
bence asıl gösterge orada. Ben ısrarlı bir biçimde toplumların gücünün arttığını, enerjisinin arttığını, bu gençlerin enerjisinin arttığını söylüyorum. Bu enerji artmasının göstergelerinden bir tanesi de bu. Yani sizin oyununuzu, sizin mekanizmalarınızla oynamayı reddediyoruz diyebilecek duruma geldiler. Bu mekanizmalara itibar etmiyorlar. Şimdi eğer etselerdi yeterince güçlü olmadıkları, yeterince ellerinde imkan olmadığı sonucuna varacaktım. Ama bu oyunu, bizim oyunumuzu bizim oynadığımız gibi oynamayı reddediyorlar. Yeni siyaset mekanizmaları üretilmesi gerekiyor. Bunları üreteceklerdir diye düşünüyorum. Bu pandeminin bizi, bütün düzeni sarsmış olmasının yarattığı imkanlardan bir şeyler çıkaracaklar. Başka türlü siyasetler, başka mekanizmalar çıkaracaklar diye ümit ediyorum.
Bunu herhalde önümüzdeki dönemde göreceğiz. Çünkü şu anda mevcut siyasi partiler bile eskisi gibi siyasi parti olma vasfını, toplumu kendi seçmenini temsil etme vasfını yitirdi. Sivil toplum örgütleri de büyük oranda toplumu temsil etmiyor, meslekleri temsil etmiyor. Dolayısıyla yepyeni şeylerin çıkması lazım. Toplumu ifade eden, onun hassasiyetini ortaya koyacak yeni yapıların bir şekilde ortaya çıkması lazım.
Ya icat lazım şimdi bize. Yani biz sonuçta bir şey icat edilmeden önce onun nasıl bir şey olacağını bilemeyiz. <laughs> Yani icat o demek zaten. Akıl etmediğimiz, daha önce var olmayan bir şey ortaya çıktığı zaman ona icat deriz yani. Şimdi icat lazım. Bu icadı yapmalarını ümit etmekten yapacaklarını ümit etmekten fazlası benim elimden gelmiyor yani.
Yani eski köye yeni icat gerekiyor diyorsun.
Evet.
Bakalım o gelecek mi ya da
Yeni <laughs> köye yeni icat <laughs> gerekiyor.
köyün de değişmiş olması <laughs> durumundan karşı karşıyayız. Peki bunları konuşmaya herhalde önümüzdeki programlarda devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın sevgili dostlar.